Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ee, makyaj yapacağız. Kamerana, kameraya bir de bana. Ee, şimdi te bu video, te bu TikTok'u yeni açtık. Komik videoları yapacağız. Bunu da takip edin. Onu da takip edin isterseniz. Şimdi geçelim o zaman. Haydi. Bye. Selam arkadaşlar, ben Maruka o Meçu. Meçus. Çok güzel. Haydi gidelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar başlayacağız TikTok başlama arkadaşlar. E hadi başlayalım o zaman. Hangisi seninkisi benimkisi mi? Ha, birinci benimkisini. Evet, dur kapatma da. Arkadaşlar telefon burada. Başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar de bu e, video.
Bu kadar yeter, telif, telif yemeyelim. <laughs> O zaman yaptığına TikTok gösteririz telefonu. Arkadaşlar videoda yoktu, şimdi bunu koyduk yani. Evet arkadaşlar, bu video bitiyor. TikTok bu kadar. Yani ne yapalım? Hadi bay bay. Abone, like, haydi ciao.
Най-красива на света си е моята жена. Най-щастлив е този мъж, срещнал любовта веднъж. Днес за нея пиеме, всички тук поръчвай. Жено, бягай, донеси ми ризата бялата, изглади я де, ама де. Изпери ми дънките сините от бита, където ми ги взе.
Защо yaptın така? Остави ме yalnız. Вчера gördüm seni, cız etti сърцето ми. Плаках bütün akşam, seni çok обичам, hem de много, canım.
E, merhaba arkadaşlar. Bugün burada tarşay aldım kendime. De böyle tütüt yapıyor kulakları. De tarşay. Merhaba tarşay. De bizim tarşay. Gördünüz mü? Yapıyor. <laughs>
Абе, класика.
Bombastic. Ele fantastic.